Ben kimim? Bu hayatta niçin yaşıyorum? Bu varlık aleminde olup biten bütün olaylar benim için ne anlam ifade ediyor? Acaba öldükten sonra nereye gideceğim? Her güzellik ve maharet sahibi kendi güzelliğini ve sanat eserlerini görmek ve göstermek ister. Allahu Teala her şeyi kademe kademe yokluk aleminden varlık alemine getirdi. Zemine toprağı serdi, semadan yağmuru indirdi. Karaları ve denizleri çeşit çeşit canlılarla şenlendirdi. Güneşi yeryüzünün hizmetkarı yaptı. Onun emriyle adeta gökyüzü ve yeryüzü aşka gelip hu diyor ve şerefli misafirini bekliyordu. Bu misafir bu kainat sergisinde dizilmiş varlıkların sırrını çözecek ve hikmetini kavrayacaktı. Gönderilen bu misafir kainatın en şerefli varlığı olan insandır. İnsan bu kainat sarayındaki varlıkların görevlerini öğrenmek için araştırma yapmaya başladı. Etrafında gördüğü ağaçların ve bitkilerin insana besin ve oksijen sağladığını, ayrıca ekolojik hayatın devamı için oldukça kıymetli canlılar olduğunu fark etti. Çevresinde gördüğü hayvanların insanın et, süt, yumurta, bal, yün, ilaç ve daha bilemediğimiz nice faydaları ile insana hizmet etmek için yaratıldığını anladı. Dünyayı aydınlatan güneşin ışığı sayesinde ağaçlar ve bitkiler olgunlaşır, insana gıda ve temiz hava üretir. Güneş ışığının varlığı ile insanın D vitamini ihtiyacı karşılanır. Yeryüzünde insanlar sarsılmasın diye dağlar birer kazık gibi çakılmıştır. Gözle görülemeyen mikroorganizmalar yeryüzünde bulunan kimyasal ve doğal atıkları çürüterek insanlığa temiz bir çevre bırakır. Ayrıca bazı gıdaları fermente ederek insanın hayatını kolaylaştırır. Kısacası bu evrende canlı ve cansız olan her şeyi insana hizmet ettiren bu sonsuz kudret, insanı yeryüzünün halifesi kılmış ve onu muhatap almıştır. İnsan eğer ibadetle kendini Rabbine sevdirmezse, şükür ve hamd ile hürmet etmezse, bu insan sizce insan ismine layık olabilir mi? Bu kainatın yaratılması insan için, insanın yaratılması ubudiyet içindir. O zaman ey insan, Oku baktığın tüm alemi, oku kainat kitabını, oku kendi benliğini, iç dünyanı, hayatı, ölümü ve diğer alemi. Doğru okuyan bir insan Rabbine kul olmanın zevkine varacak, böylece insanın yaratılışındaki gaye kemal bulacaktır. O halde insan öldükten sonra yokluğa gidip kaybolmuyor, kul olarak şahitlik ettiği bu alemden sonsuz olan aleme gidiyor.
Yani biz insanlar Allah'tan geldik. Bu hayatta Allah için varız ve dönüş yine Allah'a olacaktır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.